Evet, şimdi sizlere gerçekten değişik bir salata daha yapmak istiyorum. Patlıcanı kızarttıktan sonra üzerine sosla, aslında güzel bir yaz yemeği, kızarmış patlıcan veya her türlü kızarmış sebzeyle de yapabilirsiniz. Ben sadece bugün patlıcan kullanacağım. Hemen isterseniz bakalım güzel böyle domates soslu kızarmış patlıcanlar için gerekli malzemeler neler? Siz not alırken ben de hemen burayı toparlayayım ve hemen yapımına başlayayım. Evet. Şimdi sarımsaklı yoğurt ve dereotu hazır. Evet, şimdi domates soslu patlıcan için gerekli malzemeleri söylüyorum. üç adet patlıcan, iki adet domates, bir adet soğan, iki üç diş sarımsak, üç çorba kaşığı salça, bir çorba kaşığı elma sirkesi, iki çorba kaşığı zeytinyağı, bir çay bardağı su, bir tatlı kaşığı şeker, karabiber ve kekik. Evet, özellikle yavaş yavaş söylüyorum sizlere çünkü bazen çok hızlı söylüyorsun, not alamıyoruz diyorsunuz. İşte onun için yavaş yavaş söylüyorum bazen. Evet, hemen patlıcanları alıyorum ve alacalı bir şekilde soymaya başlayacağım. Eldivenlerimi çıkartıyorum çünkü eldivenlerle iş yapmak aslında biraz zor. <laughs> Eldivensiz çok daha rahat oluyor. Evet, tabii ki hamur yaparken veya köfte yaparken eldiven şart. Bu şekilde de soyabilirsiniz veya alacalı da soyulabilir. Evet. Hemen öbürünü de soyuyorum. Bir yandan da patlıcanları kızartacağım. Aslında her iki işlemi de aynı anda yapabilirsiniz. Hem patlıcanları kızartıp hem soğanı domatesle birlikte biraz pişirdikten sonra güzel bir sos yapacağım çünkü sirkeli. Hemen onun için de tavaya şöyle hemen altını yakıyorum, tavanın altını. Ben patlıcanları bir tarafta kızartırken bir tarafta da sosu hazır olmaya başlasın. Evet, soğanı biraz zeytinyağında kavuracağım. Hemen tavanın içine zeytinyağı koyuyorum ve şöyle istediğiniz miktarda da olabilir. Evet. Zeytinyağını koydum. Biraz kızdıktan sonra soğanları ilave edeceğim içine. Ardından da isterseniz domatesleri küp küp doğrayabilirsiniz. İsterseniz varsa normal dolmalık biberin kırmızı biberini kullanabilirsiniz içine. O da çok yakışıyor. Evet, patlıcanları da şöyle uzun şeritler halinde doğruyorum.
Böyle ikiye de bölebilirsiniz çok uzun geliyorsa. Şöyle kızartmak daha da rahat olabilir. Çok hoş, farklı bir salata oluyor. Özellikle de yanında et yemeğiyle de veya köfteyle de kullanabileceğiniz çok güzel bir patlıcan, soslu patlıcan salatası diyebilirim. Ama sıcak olarak servis yapılması gerekiyor. Gerçi soğuyunca da çok hoş ama sıcak sıcak daha da lezzetli oluyor. Evet, şöyle uzun şeritler halinde kesiyorum patlıcanları. Suda da bekletebilirsiniz isterseniz. Evet, şimdi hemen soğanı içine koyuyorum. Domatesleri de içine koyacağım. Eğer böyle yağınız sıçrıyorsa hemen üzerine tuz serpin. Evet, yağın sıçraması geçecektir. Hemen burada küçük bir ipucu sizlere. Şimdi şöyle domatesler için yer açıyorum kendime. Aslında evde kullanırken büyük bir çöp tabağı kullanıyorum. Hepsini içine boşaltıyorum. Daha sonra çöpe atıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi patlıcanları şöyle alayım. Kızartacağım patlıcanlar şöyle dursun. Domatesleri küp şeklinde doğrayıp soğanların üzerine ilave edeceğim. Evet. Patlıcanları da diğer bir tavada kızartacağımı söylemiştim. İsterseniz ayçiçek yağında, isterseniz normal zeytinyağında da çok az bir miktar kızartabilirsiniz. Çünkü çok fazla yağda pişirmeyeceğim. Hatta istiyorsanız fırın tepsisine koyup fırında ızgara bile yapabilirsiniz. Çok daha sağlıklı olur veya ızgarada da pişirilebilir. Evet. Soğanların üzerine şimdi hemen domatesleri ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Bu sosun içine sirke koyacağım. Sirke ve şeker birbirine çok yakışıyor böyle soslarda. Özellikle spagetti sosunda da gerçekten çok hoş olacaktır. Onun için böyle de bir püf noktası. Domatesli soslar pişirirken mutlaka o domatesin asitini alsın diye bir miktar şeker koyuyoruz. Hem patlıcanınla birlikte birleştiği için dolayısıyla patlıcanın acısını da bir miktar alıyor şeker. Hemen şekerini ilave ediyorum üzerine ve sirkeyi koyuyorum.
Tuzunu koymuştum zaten. Biraz karabiber. Kekik de gerçekten çok hoş bir tat veriyor bu sosa. Evet, isterseniz malzemelerde neler var hemen kısaca hatırlayalım. Patlıcan soslu patlıcan salatası için gerekli malzemeleri hemen söylüyorum. Domates soslu patlıcan için üç adet patlıcan, iki adet domates, bir adet soğan, üç diş sarımsak, üç çorba kaşığı salça, bir çorba kaşığı elma sirkesi, iki çorba kaşığı zeytinyağı, bir çay bardağı su, bir tatlı kaşığı şeker, karabiber, kekik ve tuz. Evet. Şimdi hemen sosu hazırlıyorum. Yağı koydum, zeytinyağını koydum, soğanı koydum, domatesi, şekeri ve sirkeyi de koydum. Bir miktar kekik de koyuyorum. Kekik gerçekten çok sağlıklı. Özellikle eski çağlardan beri çok kokulu, çok aromalı baharatların gerçekten insana çok sağlık verdiği hep söyleniyor. Hep öyle okuyorum gerçekten. Bakalım öyle mi? Deniyoruz. İnşallah sağlıklıyızdır. Evet. Bir yandan kuskus iyice şişecek, iyice makarna gibi pişecek. Yaklaşık on iki dakika sonra hepsini süzeceğim ve ardından da hepsini birleştireceğim ve sofrayı kurmaya başlayacağım. Evet. Şöyle alıyorum sosu, artık yavaş yavaş pişsin. Burada buharda pişen balığı görüyor musunuz? Bakın nasıl? Tavuk, balık diyorum çünkü aynı zamanda balığı da yapabilirsiniz. Hem balığı hem eti bu şekilde buharda pişirmeniz mümkün. Tadını merak ediyorsanız evinizdeki normal tel süzgeç, yani plastik olan süzgeç değil de tel süzgeçle de yapabilirsiniz eğer böyle süzgeciniz yoksa. Şimdi yağı koyuyorum, ayçiçek yağını. Zeytinyağı değil, ayçiçek yağı da hemen patlıcanları kızartacağım. Ardından da sosla birlikte birleştireceğim. Evet, sos gördüğünüz gibi çok hoş bir kıvama geldi. Biraz salça ekleyeceğim içine. Biber salçası, ama istiyorsanız biber de kullanabilirsiniz. Yani kırmızı biberleri küçük küçük doğrayıp yine içine atabilirsiniz veya közleyip içine atabilirsiniz. Size besleyici olsun diye söylüyorum. Eğer şöyle makarnanızın suyundan hafif süzerek Alacağınız suyu sosa da koyabilirsiniz. Gerçekten o da çok besleyici oluyor. Bakın hafif suyunu süzüyorum. Çok az miktarda alıyorum kepçe yardımıyla. Normalde bu suyu da ziyan etmemek lazım. Eğer aynı anda sos yapıyorsanız mutlaka makarnanın suyunu sosa ekleyin bence. Çok daha besleyici oluyor. Evet, şimdi hemen patlıcanları sıçrıyor çünkü neden? Suyu taşırken içine böyle birkaç damla su attım maalesef. Dolayısıyla da sıçrıyor. Ben hemen yine sıçramasın diye üzerine tuz ekliyorum. Evet. Kızartmaya başladım patlıcanları. Sadece yapmamız gereken daha sonra kağıt havlu veya peçeteye sarılmış olarak hemen yağını süzdüreceğim, o kadar. Ama dediğim gibi fırında da pişirebilirsiniz, ızgarada da pişirebilirsiniz daha yağsız olmasını istiyorsanız veya biraz lezzetli olsun istiyorsanız, daha böyle vazgeçemiyorsanız kızartmadan kızartabilirsiniz de. <clears throat> Evet. Sosumuz neredeyse hazır bile. Biraz pişmesi gerektiği için önceden pişirdim. Şimdi roka salatası yapacağım. Roka salatası da gerçekten çok keyifli, yenebilen, aynı zamanda da çok sağlıklı. Özellikle de kolesterolü düşürdüğüne dair bir yerde okumuştum. Kolesterolü olanlar için çok faydalıymış roka salatası. Onu da buradan sizlere iletmek istiyorum. Eğer kolesterolünüz varsa roka salatası bol bol tüketmelisiniz. Evet. Bakın kuskus salatası süzmeye hazır. Ben bir yandan patlıcanları hemen çeviriyorum patlıcanları. Yavaşça çeviriyorum bakın. Çok da fazla zarar vermiyorum. Hep söylüyorsunuz o metalle o tencereleri niye öyle <laughs> şey yapıyorsun diye ama gerçekten bakın yavaş yavaş çeviriyorum. Metali çok fazla değdirmiyorum tavaya. Ama çok da fazla bastırmadığınız sürece metalle de yapabilirsiniz. Bunu da her zaman vurguluyorum. Evet. Patlıcanları kızartmaya devam ediyorum. Bunları da koyuyorum. Bakalım bakalım. Patlıcanlar ne durumda?
Neyse, ucuz atlattık. Şimdi bazen evde de böyle hakikaten tabak kırdığım oluyor oraya buraya koşarken. E, olur böyle şeyler. Zaten herkes orası sizin mutfağınız değil mi diye soruyorlar. Burası benim evimin mutfağı değil. <laughs> Onu da hemen söyleyeyim. Ama yine de öyle görünmesi çok hoşuma gidiyor. Evet, şimdi patlıcanları koydum. Burada kızarmış olan patlıcanları da şöyle alıyorum. Evet, hemen altını kapatıyorum. Şimdi üzerine sosu da koyacağım. Afiyetle yiyeceğiz sonra. İstediğiniz her türlü sebzeyi kızartabilirsiniz. Yapmış olduğum bu sosu da üzerine domatesli, sirkeli, sarımsaklı sosu da üzerine şöyle döküyorum. Ve ne kaldı? Sadece buharda pişirmiş olduğumuz tavuk. Hemen buharda pişirmiş olduğumuz tavuğu da servis tabağına alacağım. Maydanozsuz olmuyor biliyorsunuz. <laughs> Hemen maydanoz da koydum.